Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda yeni sezona ait bir küçük ön tanıtım oldu. Yeni sezonun adı ve yeni sezonun operatörünün özelliğinin bir küçük kısmı gösterildi. Onlardan bahsettiğimiz, biraz fikir yürüttüğümüz, sohbet muhabbet ettiğimiz bir video olacak. Eğer vakit kalırsa da yine etkinlikten bir küçük kesit de çekmeye çalışırım. Hadi gelin sözü fazla uzatmadan ne geliyor, yeni sezonun adı ne? Bunlardan biraz bahsedelim. Neler olacak bunlardan bahsedelim. Yeni sezonun adı Deep Freeze olacak. Sadece şöyle bir görsel paylaştılar. Bir fayans üzerinde operatörün özelliği gözüküyor. Sezonun adı Deep Freeze olduğu için ekstra buza yönelik bir şey olur mu ya da buz tabanlı bir şey olur mu bilmiyorum. Ama şu motiften bakılacak olursa zaten kocaman bir kalkan şekli var. Zaten son sezon gelen atak operatörü Ram gelmişti biliyorsunuz ki. Bu sezon doğal olarak defansa gelecek. Karakter muhtemelen defans karakteri olacak. Ekstradan da erkek mi kadın mı olacak onun hakkında en ufak bir fikrim yok ama şöyle bir şey düşünüyorum. Muhtemelen bu cihaz bir soğuk bir dalga yayacak. Bu soğuk dalga sayesinde biliyorsunuz ki Maverick'in counter'ı yok. Aynı zamanda duvarı işte Mute, Bandit ve kayıt tutabiliyor. Reinforce'lu duvarları. Ona yönelik işte bir de Azami geldi. Ne bileyim yapay duvar atıyor. O şekilde işte çimento oluyor vesaire. Birazcık da olsa etrafı tutabiliyor, duvarı tutabiliyor. Ama bu bence tamamen bir duvar mekanizması olarak çalışmayacak da daha çok nasıl olacak diye göstereyim. Çok pardon, Twitch ekranı açıldı. Daha çok muhtemelen oraya konulan termite'ı, oraya konulan Hibana'yı, yani orada gerçekleşecek olan yanıcı elementleri yavaşlatacak diye düşünüyorum veya etkinleştirmeli değil de belki de Goyo gibi çalışabilir. Yani Goyo'da ne var mesela? Bidona ateş ediyorsunuz, kırılıyor, etraf alev oluyor gibi. Bunda da ateş ettikten sonra etrafa bir buz dalgası ya da bir soğuk hava dalgası yayıp oradaki cihazları yavaşlatacak ya da oradaki cihazları yok edecek olabilir. Tahmin ediyorum. Yani şu an sadece tahmin yürütüyorum. Çünkü ben sezon ön tanıtımını izlemedim. Zaten izlesem bile sızıntı olacağı için konuşmasını yapmıyoruz. Çünkü zaten bu ayın 12'sinde komple sezon tanıtımı yayınlanacak. Çok pardon, konuşamadım. Şu şekilde. Ben zaten kendi kanalımda canlı yayında olacağım. Yine benim kanalda droplar da etkin olacak. Oradan hep beraber izleriz. Ekstra zaten YouTube'a da muhtemelen o gün ya da hemen ertesi gün yeni sezonla ilgili bir adet videoda gelmiş olur. Burada bir Montaigne kalkanı görüyoruz. Montaigne kalkanı var. Muhtemelen Yeni gelecek olan karakter Montaine'in olduğu squad'a dahil olur diye tahmin ediyorum. Onun yanı sıra harita gelecek. Yeni bir tane haritamız olacak. Bu harita Portekiz'de ya da o taraflarda geçme ihtimali çok yüksek. Deniz kıyısında bir harita olabilir. Veya bu biliyorsunuz yeni bir ana Demon diye yeni bir kötü karakterimiz geldi. Karşı karakterimiz geldi. Onun base'ine gidiyor olabiliriz. Bir büyük bir gemi ve işte yanında o gemiden çıkarılan eşyaların olduğu bir harita görebiliriz. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü işte köpek balığı motifi vesaire de var. Soğuk bir ülkeye gidecek miyiz? Sanmıyorum. Yani daha çok böyle deniz kıyısı chill bir harita olabilir. Çünkü bir fayans motifi var. Bilmiyorum hani buna yönelik mi gelir yoksa başka bir haritaya bir gönderme mi? Onu düşünüyor olacağız. Karakterin şekli köpek balığına benziyor olabilir. Yani hani işte ne bileyim mesela Fenrir geldi. Fenrir'in şekli kurt şeklinde. Bunun da bir köpek balığı motivasyonu olabilir. Neden olmasın? Bu son zamanlarda zaten bu tarz motiflerde seviliyor. Başka ne olabilir? Özellik hali hakkında konuşacak olursak uzaktan etkinleştirilmeyeceğini tahmin ediyorum. Melusi gibi hareket sensörlü olabilir. Oraya yaklaştığınızda çalışıyor olabilir. Rakipleri yavaşlatıyor olabilir. Bak ikinci bir seçenek. Rakipleri donduruyor olabilir. Hani orada çok fazla durunca böyle bir stun yiyor olabilirsin soğuktan. Ama öyle bir stun yeme mekaniği burada olur mu bilmiyorum. Yani Clash var, Melusi var ama bir stun böyle hiç hareket edememe, işte Frost gibi bir muhabbet olur mu? Düşündürücü ama Ubisoft yapar mı yapar hiç belli olmaz. Uzun zamandır böyle duvarı tutacak bir operatör gelmediği için hani ben ona yönelik gelir diye tahmin ediyorum. Vurarak etkinleştirilebilir diye düşünüyorum. Hani uzaktan etkinleştirme Fenrir geldi. Artık yani bir daha üstüne böyle komplike bir operatör yapacaklarını düşünmüyorum. Özelliğini at, oradan git takım arkadaşına destek ol gibi olur. Bunun kendi özelliği Bandit ve Kaid'le bence kombolanacak hatta. Öyle de olabilir. Yani belki şey bile olabilir işte duvarın önüne atıyorsundur. O duvarı soğuk bir yani normalde o duvar düz duruyor. Mesela demir soğutunca ne oluyor? Biraz daha şey oluyor değil mi? Ellediğinde bile atıyorum soğuk bir kış gününde git dilini demire değdir, dilin yapışıyor gibi. Onun gibi de düşünebilirsiniz. Yani elektrik olarak zarar vermiyor da soğuk bir şey olarak zarar veriyor da olabilir. Neden olmasın? Eğer öyle olursa güzel olur. Ekstradan şu da olabilir. Atıyorum Maverick duvarı açtı.
Bu özelliği gerçekleştirdin. Duvar buz tutacak. İçeriği böyle blurlu bir şekilde göreceksin. O kadarını yaparlar mı bilmiyorum ama mermi geçirmeyecek mesela. Ya da orayı ekstra bir patlayıcıyla kırman gerekecek. Çok daha tatlı bir mekanik de olabilir. Böyle güzel bir şey yaparlar mı? Yani son zamanlarda getirdikleri operatörler çok sıradan oluyor. Yani bilinebilir, tahmin edilebilir oluyor ama bu gadget'la ben biraz tahmin edemiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin canlarım benim. Bir bakalım, tartışalım. Belki daha böyle farklı fikirleri olanlar da vardır. Bendeki fikirler bu şekilde. Yani tam ekranı tıklıyorum gidiyor. Yani tahminimce bu kadar olacak. Zaten başka bir video, bir görsel yayınlamadılar. Ama yeni sezonda gelecek olan şeyleri biliyoruz. Yeni operatör, yeni harita. Bir de şöyle bir video paylaştılar. Bunu da açıklayayım.
Maverick's Flaming Gadget might be that one tool you can always rely on when it's time to melt through the
İşte buna yönelik konuşuyorum zaten, anladınız mı? Maverick Counter gelecek yazıyor. Bak tam burada kameramın altında Maverick Counter'ı olacak tarzında bir cümle geliyor. Yani Maverick'in counter'ı yok.
enemy's defense.
Oyunda Maverick'i engelleyebilen bir operatör yok. Normalde IQ'nun da yoktu. Şimdi Solis geldi. Mesela Solis özelliğini açtığında IQ'yu görebiliyor. Artık şu an counter olmayan sadece operatör olarak Maverick vardı. Ama Maverick de counter'sız kalmasın diye böyle bir defans operatörü getiriyor olabilirler.
Training your sharpshooter skills will come in very handy when it comes to countering the effects
Zofia'ya bir buff geliyor olabilir. Videodan göreceğim üzere hani bunu nasıl yorumlarsınız? Şöyle.
of a fresh new face.
Özelliğini attığında daha fazla bir alanı kırıyor ya da atıyorum barikatı kırdığında arkasındaki işte kapkan trap'i de vesaire daha da gidecek gibi de düşünebilirsiniz. Ash Charge'ına dönüştürebilirler. Yani Ash Charge'ının alanı büyük ama Zofia'nın alanı o kadar büyük değil.
This season is
Yani bir nokta atışı bir yere attığınızda çok büyük bir patlama olmuyor. Belki bunu arttırabilirler. Onu da söyleyeyim.
the perfect moment to review your
Movement'ları değiştirecekler. Galiba bakın burada içeriye girme animasyonu biraz daha farklı.
frag throwing skills,
Bir de el bombasına da bir buff ya da bir nerf gelme olasılığı çok yüksek.
because a well-placed
Çünkü el bombası ile ilgili de bu aralar birazcık tartışma açıldı. Yani bilmiyorum. Ben şu andaki el bombasından memnunum. Bunun çok büyük bir değiştirilmeye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ama eğer bir değişiklik olursa bunu da ayın 12'sinde zaten konuşacağız.
bang might just be what you need to clear you and your team a path to victory. Well-placed bang
Son olarak şuradaki Azami'nin movement'ına bir bakın, hareketine.
might just be what you need to
Bak böyle bir değişik oradan atlıyor. Normalde daha farklıydı.
clear
Burada şu anda bir tık daha videoda gördüğüm biraz daha farklı. Böyle gösterecek olursam bir daha. Biraz daha yavaş gibi. Hani koş vur metasını bu şekilde mi counterlamak istiyorlar? Hani animasyonları yavaşlatmak mı istiyorlar? Hani camdan giriş biraz daha yavaş, ne bileyim el bombasındaki muhabbet biraz daha farklı. Çünkü hani burada direkt attı. Yine patlıyor ama sanki alanı biraz daha mı büyük, daha mı farklı gösteriyor? Onu duruma göre bakacağız. Dediğim gibi Deep Freeze yeni sezon artık adım adım geliyor olacak ayın 12'sine. Bakın söylüyorum, gidip yorumlara yazıyorsun güzel kardeşim. Abi ne zaman bu bütün her şey tanıtılacak diye. Güzel kardeşim iki defa söyledim, tamam mı? Kendini zora sokma hiç. Canını yediğim. Güveniyorum. Ekstradan da işte harita gelecek dedik. Yeni haritamız olacak. Yeni operatörümüz olacak. Movement'larda bir değişiklik olabilir. El bombasında bir değişiklik olabilir. Zofia'da bir değişiklik olabilir. Bunları söyledik. Maverick Counter'ı bir operatörümüz gelebilir şu şekilde. Ondan bol bol bahsettik. Peki Shield'lardaki değişiklikler ne? Ben bu sezonun başında bir video yayınlamıştım. Artık işte Shield'ı kullandığınızda böyle etrafınıza bakabileceğiniz ve ekstradan da camlara direkt pat diye girebileceğiniz, üstüne rakibinize vurduğunuzda Oryx Dash'i atmışsınız gibi gösterip onu injurlama değil de yere düşürüp öldürme gibi bir seçenek getireceklerinden bahsetmişlerdi. Zaten ben bu videoyu hazırladım. Ekstra bol bol bahsettim. Ta bu sezonun başında, yılın başında, 8 ay öncesinde. Artık bu yılın son sezonuna da geçmiş olacağız. Bu sezonun da bitmesine zaten bir 20 gün falan kaldı. Onu da nasıl anlarsınız abi? Onu da şöyle anlıyorsunuz. Battle Pass'in süresine bakacaksınız oyundan. Hani gelip onu da sürekli sürekli sormanıza hiç gerek yok. Her sezon 3 ay sürer. Yeni sezon tanıtıldıktan sonra mesela 12'sinde tanıtılıyor ya. 13'ü ya da 14'ü test server'a gelir. Test server'a herkes oynayabiliyor. Hiçbir problem yok. Test server'dan sonra da 2 hafta sonra falan ya da bir hafta sonra yeni sezon geliyor. O da şöyle oluyor. Battle Pass'in bittikten 3 ya da 2 gün sonra ya da ertesi günü fark etmiyor. Ve maksimum 5 gün gecikir. Tamam mı? Yeni sezon gelmiş oluyor. Yeni sezon geldiğinde de ranklarınız sıfırlanmış oluyor. En baştan rank kasıyorsunuz. Yeni değişiklikler gelmiş oluyor. Onlara bakıyorsunuz. Bu şekilde de devam ediyor canlarım benim. Yani işin özeti de böyle. Bakalım. Bu sezon bence biraz kötü geçti. Ondan da bahsedeyim. Neden kötü geçti? Server problemleri çok fazlaydı. Hele ki sezonun başında acayip fazlaydı. Şu anda da hala hafif hafif devam ediyor. Tek en büyük benim için sıkıntı bu oldu. Hileler gene var. <clears throat> Pardon, detone oldu sesim. Bir su içeyim geleyim.
Geldim. Hileler yine var ama hileler ertesi gün banlanıyor. Bu çok çok ilginç Ubisoft için bence. Çünkü daha puanımın gelmediği ya da puanımın gitmediği bir ertesi gün yaşamadım. Pek yani tecrübelerime dayanarak bunu söyleyebilirim. Onun haricinde reembey Charm'ı geldi. Bence en büyük tek olumlu yan bu oldu. Bu 3 ayın sonunda da zaten şeyi göreceğiz. Artık 9. yılın hangi operatörlerinin geleceğini ya da 9. yılda hangi ülkelerin geleceğinden bahsedeceğiz. Ona da zaten artık önümüzde bir 4 aylık bir süreç var diyebilirim. Bu 4 aylık süreçte de hep beraber zaten buna da eşlik edeceğiz. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle göstermek gerekirse kamerayı biraz çekeyim. Bakın Battle Pass ekranı direkt ana ekranda duruyor. Burada 20 gün yazıyor abi. 20 gün. Bu 20 günün üstüne anla ki sezon bitecek. Yani 20 gün sonra 20, 21, hadi 22 olsun. 22 gün sonra sezon bitecek. Zaten ayın 12'sinde dediğim gibi sezon tanıtımı yapılacak. Ondan sonra da artık ver elini yeni sezon. Anladınız mı? Ha şöyle droplar düşüyor abi. Şu an e-spor maçları olduğu için benim kanalda da aktif oluyor. Aklınızda bulunsun. Aşağıdaki panel kısmından gelebilirsiniz. Ya da direkt Google'a falan bile hani reembey Twitch yazsanız görürsünüz. reembey, bak daha yanlış bile yazsan çıkıyor. Tamam mı? En başta çıkıyor canlarım benim. Instagram'dan ve Discord'dan duyuru geçiyorum. Paket dropları aktif olduğunda başlıkta yazar işte paket dropları aktif. Chat'te de yazar. Hesabınızı nasıl bağlayacağınızı bilmiyorsanız yine benim kanalda hesabınızı bağlamanıza yönelik 3 tane video var. Direkt araştırsanız bulursunuz. Çok çok kolay, çok basit bir işlem. Böyle paketler düşüyor. Bedavadan içinde de işte bu tarz skinler oluyor. Genelde siyah beyaz temalı operatörlere yönelik kostüm oluyor, silah skinleri oluyor, charmlar oluyor. Bunlar artık şansınıza göre düşüyor. 3 saat ya da 4 saat izlediğinizde bu paketlere sahip olabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Hani bu paketler nasıl düşüyor, ne zaman ne kadara kadar düşüyor vesaireden ziyade gelip kanalda izlediğiniz sürece bunlar devam ediyor olacak. Sadece Twitch'e özel. Hani gönül isterdi ki YouTube'da da yayın yaptığında YouTube'a da özel olsun. Ama ne yazık ki öyle bir şeyim yok canlarım benim. Bu kadardı. Sizin düşünceleriniz ne? Dediğim gibi ben genelde bu tarz görseller üzerine konuşurken birazcık kafa yoramıyorum. Hani yorabildiğim maksimum duvarı tutabilecek bir operatör gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü Maverick Counter'ı videosu yayınladılar. Ekstradan da ne olur abi?
İşte yani bir buzla ilgili yere bir buz serilmesi ve rakipler kayıp düşecek mi? Yani o da bir garip geliyor. Melusi gibi yavaşlatan bir operatör, ekstra bir tane daha yavaşlatan operatör bence gelmez. Çünkü zaten Melusi var. Anladın mı? Alternatifi bir operatör niye getiresin? Ama gölge iş. Ama şu olabilir mi? Yani o buza fazla maruz kaldığında donup kalmak. Bilmiyorum. Çok pardon. Dakikanın burasına sağlıklı yaşa diyenler içinizden dedesiniz. Teşekkür ediyorum. Sizler de görün. Yani düşünüyorum abi. Maksimum düşünebileceğim şey bu. Başka ne olabilir ki? Yani duvarı buzlamak, duvardaki özellikleri yavaşlatmanın haricinde aklıma bir şey gelmiyor canlarım benim. Bence bu kadar olacak. O yüzden çok da fazla kafa ütülemeyelim. Bu videoda çok da fazla işte etkinliğe falan da yer vermeye gerek yok. Oho, 16 dakika zaten konuşmuşum, lak lakımı yapmışım. Sizlere yeni sezon neler gelebileceğinden bahsettim. Özelliğin ne olabileceğinden bahsettim. Yeni sezonun adı Operation Deep Freeze'den bahsettim. Atlamadığım bir yer yok. Twitch'te geldiğinizde bunlardan daha çok haberdar olabilirsiniz. Ekstradan da yine yeni sezon hem canlı yayınımda olacak hem de video yine gelecek. Yine ben buralarda olacağım. Yine sizlere videolar atmaya devam edeceğim. Bu sezon gerçekten YouTube tayfayı sevindirecek bir şekilde çalışıyorum. Her güne video çekmeye çalışıyorum. Umarım seviyorsunuzdur. Moral motivasyon olması adına abone olup beğenirseniz benim için çok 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 tatlı olur. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni bilgilerle, yeni Rainbow Six videolarıyla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.